Arkadaşlar, bugün Fire item oyunu göstereceğim. İsmi Mersin Trilyon. Bu oyuna giriyoruz. Hemen girelim. Giremiyorum, telefon dondu. Evet. Hadi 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 hadi, aç aç. Bu oyuna giriyoruz. Bu arada başka free item de atacağım. Abone olun ki heves artsın. Evet, bekliyoruz. Bekleyin, hemen girsin. Evet, oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Ve oyunda bazı yerleri açmanız gerekiyor. Ben biraz oyuna girdim, kastım. O yüzden açtım. Hemen kısaca anlatıyorum. Şurada boyalar diye yer olacak. Boyaları açmanız gerekiyor. Ben hemen açıp geliyorum. Ve işte burayı açıyorsunuz. Bu şekilde buraları açmanız lazım. Ben hemen burayı da açıp geliyorum. Derken galiba avatarımıza geldi. Ama ben yine de burayı bitirip böyle yapacağım. Ve işte geldi arkadaşlar. Orayı açınca direkt otomatik olarak geliyor. Böyle bir tişört. Bence gayet güzel. Direkt şöyle de göstereyim. Mükemmel bir tişört. Görüşmek üzere. Bay bay.